Selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Bu videoda sizinle birlikte Chia Coin madenciliği için aldığım ikinci el sistemden bahsedeceğim. Aynı zamanda bu sistemde E T C yani Ethereum Classic kazımı da yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bende R X beş yüz seksen dört gigabaytlık bir ekran kartı var. Ve bu ekran kartı artık Ethereum'da yeterli performansı veremiyor. Ethereum Classic için daha uygun. Hem günlük işlerimde kullanabileceğim hem de Chia için plot yapabilecek, aynı zamanda da Ethereum Classic kazım yapabilecek bir sistem buldum. Bu sistemi üç bin beş yüz liraya aldım arkadaşlar. Sistem henüz bir aylıktı ve üzerinde toz dahi yoktu, öyle diyeyim size. Ve sistem gayet stabil çalışıyor. Şu anda ekrana bunun görüntüsünü de yansıtacağım. Taktığım ekran kartı ve sistem şu an stabil çalışıyor. Evet, bu sistemi almadan önce başka bir arkadaşla da anlaşma yapmıştım ama o arkadaşımız caydı. Çok yakın bir arkadaşı işte niye sistemi bana satmadın demiş. O da çok üzülerek yazdı, ya çok özür diliyorum dedi senden ve sistemi satmaktan vazgeçti. O arkadaşın sistemi de çok iyiydi ve ekran kartı vardı. Eğer o sistem olsaydı bu sefer rig'e bir tane daha ekran kartı ekleme şansım olacaktı, öyle söyleyeyim size. O sistemden de kısaca bahsedeyim. Sistem özellikleri genel olarak aynıydı. Ekran kartı olarak bin altmış altı gigabayt vardı ve ek olarak yine monitör, oyuncu masası, klavye, mouse ve kulaklık vardı. Bunların toplamı ise altı bin yedi yüz liraydı. Yani piyasaya göre bayağı uygundu ama çok yakın arkadaşı sistem ettiği için ona satmak istediğini söyledi. Ben de tamam dedim dostum, sorun yok. Yani kısmette olmayınca bir şey olmuyor. O yüzden ne kadar diretirseniz diretin bazı şeyler kader ya da kısmet diyelim. Hadi gelin hazırsanız şu anki sisteme bakalım. Şu anki sistemde M S I'nin B dört yüz elli M Pro Max anakartı var. M iki destekli olması çok iyi. Aynı zamanda iki tane P C I Express girişi var. Bir tane de V G A girişi var. Yani aynı anda üç tane ekran kartını Riser ile bağlayabilirim. İşlemci olarak Ryzen beş üç bin altı yüz var. Üzerinde stok soğutucu var. Stok soğutucu ile ısısı bir tık yüksekti ama Ryzen Master ile bunun biraz overclock'unu düşürerek ısıyı da stabil hale getirdim arkadaşlar. Bu konuda da ilerleyen videolarda belki ben de video çekebilirim. RAM olarak NeoForge'da üç bin iki yüz RAM'ler var arkadaşlar. iki çarpı sekiz ve stabil çalışıyor şu anda. Evet, güç kaynağı olarak ise yedi yüz elli watt böyle bir kutusu olan Performax Gaming'in yedi yüz elli watt bronz bir güç kaynağı var arkadaşlar. altı artı iki pin iki tane, yani iki tane ekran kartını aynı anda destekleyebiliyor. Düşük voltaj, kısa devre koruması gibi birçok özelliği var. Benim işimi çok rahatlıkla görecektir. Evet, kasa olarak şimdi ekrana yansıtacağım. Böyle güzel bir kasa var, temper camlı. Aynı zamanda ışıkları ayarlanabiliyor. Yani önde üç tane fanı var ve kumandasıyla bu ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Işıkların rengini değiştirebiliyorsunuz ya da çeşitli şekillerde yanmasını sağlayabiliyorsunuz.
Bu tarz bir şeyleri ben çok kullanmıyorum normalde ama sevenleri de var. Hani ışıklı olsun, cafcaflı olsun, odaya renk katsın gibi düşünen arkadaşlar vardır mutlaka. Evet, Kingston'ın A iki bin M iki S S D'si var. beş yüz gigabayt. beş yüz gigabayt tabii ki sistem kurulduktan sonra çok az kalıyordu ama benim elimde bir de yüz gigabaytlık normal S S D olduğu için sistemi yüz gigabaytlık normal S S D'ye kurdum ve M ikiyi tamamen boşalttım arkadaşlar. Şu anda da plot yapıyor. Plot denemeleri yapıyorum açıkçası. Tekli plotta ortalama beş altı saatte bir tanesini bitirdi. Şimdi dört tane plot ekledim ve belli bir süre ile denemeler yapıyorum açıkçası. Çok iyi bir sonuç alırsam da sizinle bunu paylaşacağım. Gönül isterdi ki bir terabaytlık M iki S S D olsun ama şu an bir terabaytlık M iki S S D'lerin fiyatı da uçmuş durumda. Çok fazla da yatırım yapmak istemedim açıkçası. Evet, şu anki sistemde arkadaşlar dört gigabaytlık ekran kartı ile Ethereum Classic'te yaklaşık otuz M H kazım gücüne sahip. Aynı zamanda ortalama günde dört ya da altı arasında bir plot oluşturuyor bu sistem. Ama dediğim gibi şu an test ediyorum ve daha iyi sonuç alırsam tabii ki bunları sizinle paylaşacağım. Çünkü M iki S S D'nin kapasitesi az olduğu için sıralı plotu biraz daha deneyerek çözmeye çalışacağım açıkçası. Evet, tüm bu sistemi yaklaşık olarak üç bin beş yüz liraya ben aldım arkadaşlar. Garantisi var ve bir aylık ürünler, yani sıfır gibi duruyor ürünler. Şimdi size bu sistemi sıfır toplarsak ne kadar mal olur onu göstereceğim. B dört yüz elli M Pro M iki Max şu anda altı yüz lira civarında. Ryzen beş üç bin altı yüz fanlı ise şu an kampanyalardan dolayı bin yedi yüz elli civarında bulunabiliyor. Aynı zamanda on altı gigabayt RAM de sekiz yüz lira civarında. yedi yüz elli watt bronz bir güç kaynağı yedi yüz T L civarında bulunabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda kasa üç yüz lira yazdım ona. iki yüz ya da üç yüz yazabilirsiniz. M iki S S D ise beş yüz altmış lira civarında. Toplam dört bin yedi yüz on T L tutuyor. Ama işlemci indirimsiz hali olsaydı ortalama beş bin beş bin yüz civarında olacaktı arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi böyle bir sistemi nasıl buldum size ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar sahibinden nokta com'da düzenli olarak bir arama yapıyorum. İşte işlemci araması ya da toplu satış kategorisine bakıyorum. Genelde son on beş gün ya da son yedi gündeki listelenmiş ürünlere bakıyorum. Aynı zamanda Letgo'da bölge seçerek, belli bir yarıçap seçerek o yarıçap içinde arama yapıyorum ve yeni gelen ilanları da bana bildirmesini istiyorum. Genelde bulduğunuz ilanlara çok kişi favori ekliyor ya da hızlı bir şekilde satılmış oluyor. O yüzden sizin biraz pazarlık payı için önceden ilk gören olmanız gerekiyor veya iletişim numarasını alıp anlaşmanız gerekiyor. Burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten uygun ve fiyatı güzel bir ürün bulduysanız bu alışverişi aynı gün içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Eğer işlem uzarsa bu sefer satıcı vazgeçebiliyor ya da başka biri almış olabiliyor. Böyle durumlar olabiliyor. Yani tamamen Önde olmanız için biraz hızlı olmanız gerekiyor. Tabii ki bu hızlı olma sürecinde şöyle bir durum da var. Siz kesinlikle önden para göndermeyin veya get açıp ürünü almayın. Ürünü tamamen yüz yüze görüşüp tanışıp mümkünse test edip öyle alın. Covid olduğu için şu an biraz problem var test etme konusunda özellikle. Çünkü insanlar evine kimseyi almak istemiyor. Haklılar da. Ben bu arkadaştan alırken dedim dostum hani test etme imkanı var mı? Abi dedi yani istiyorsan gel test et dedi ama ortak bir noktada buluşmamız gerekti trafikten dolayı. Ve ben dedim ki hani kutuyu açıp bakalım, ürünlere bakalım, hani bir görelim nasıl kullanılmış mı değil mi ya da parçaları eksik mi diye. Birlikte baktık, herhangi bir problem göremedim, hatta toz dahi göremedim. O yüzden biraz da güvendim açıkçası. Ve arkadaştan ürünü aldım. Çok da memnunum, kurdum, stabil çalışıyor. Kendisine sonradan yazdım, teşekkür ederim. Sistem stabil çalışıyor. Şu an kendisi de Ethereum Classic kazmak istiyor ve o konuda da benden destek alıyor. Kendisi zaten alım satım işleri yapıyormuş. Bu vesileyle de kendisiyle tanışmış olduk. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sistem bu. Sistem hakkında düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii ki gönül isterdi ki bir terabayt olsun ama beş yüz on iki ile idare edeceğiz artık. Evet, ben böyle bir sistem topladım ama siz belki daha uyguna zamanında bu sistemi toplamış olabilirsiniz. Şu anki piyasa koşullarında sistemler gerçekten pahalandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz sistem topladıysanız maliyetlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Evet dostlarım, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.